Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir buz gibi bir videoyla karşınızdayız bu arada.
Götün donmuş lan.
Teşekkürler. Bugün biliyorsunuz Maraz'a Airdrop'tan bir ev yapmıştık. Yeni evcil hayvanım
Pakize de bunu kıskandı. Sen dedi buna yapmışsın dedi. Bana neden yapıyorsun dedi.
tavşanımıza ev yapacağız. Görmüş olduğunuz tahtalardan boyayacağız, bir şeyler yapacağız ve villa yapacağız. Burayı kesinlikle ve kesinlikle atlatmadan dinleyin, çok önemli. Oyun videoları atmıyorduk arkadaşlar. Bir aydan beri, hatta bir aydan daha fazla oyun videosu atmıyorduk. Artık oyun videoları her gün gelecek.
Nasıl gelecek? Biliyorsunuz velet sesi, troller, eşkıyalıklar, serserilikler, çakallıklar hepsi açıklamada ortak kanalımızda.
Oyun kanalımız var arkadaşlar. Deniz'in kanalının ismini Tugay ve Deniz yaptık. Açıklama kısmından oyun kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Oraya da her gün videolar gelecek. Velet sesleri, troller, her şey oraya gelecek arkadaşlar.
Abone olanlar arasından da çok güzel bir sürpriz çekiliş yapacağız, onu da söyleyelim. Her yer kar ya.
Var ya.
Vallahi her yer kar.
Ya atın artık şu 100 bin like'ı.
He ya, eskiden atıyordunuz, şimdi niye böyle?
Hep 70 binde, 80 binde kalıyor. 100 bin like bekliyoruz bu videoya.
Çakmaya başlıyoruz.
Gerizekalı!
Salak!
Lan çırak ustana tahtalardan ver çabuk. Ocağa alındın yavru kurt.
Öbürü yok usta.
Lan şunu versene.
Lan bu uzun gelir sanki ne he?
Vurma.
Lan bu uzun sanki bu.
He lan bu uzun. Ya bir tane mala sahip çıkamıyorsun ya. Koş getir.
Ha! Tahta yok ha.
Ya oğlum tahta nerede ya?
Vallahi. Tahta yok ki ne?
Götüme parmak attı. Öteki tahtalar getir koçum. Hadi koçum, hadi koçum. Çalış koçum, hadi koçum.
Hangileri, hangileri? Usta hangileri, hangileri? Bunlar mı?
Ebeğin amcası ya. Arkadaşlar ilk iskelemizi yaptık ama şu görmüş olduğunuz adam bu tahtaları, normalde bunların tahtasını kestirmiştik. Sus. Sus sıçarım senin ağzına.
Unutma. Hayır, her sorumluluğu bana yükleme.
Arkadaşlar her videoda unutuyor. Her videoda unutuyor.
Bir gün bir şey unutmazsak bana ödül verecek mi?
Dışarıdan vallahi vereceğim. Bu arada güzel bir kar yağmaya başladı.
Ne? Hadi başlaya kar durmadın ya Tugay.
Ya böyle karlar var.
O karlar, bu karlar, kar, kar, kar.
Elimiz dondu böyle mosmor. Ellerimizi görüyorsunuz zaten. Şimdi ikinci iskeleyi çakacağım. Ardından kenarlarını falan tutacağız derken.
Yuvamız hazır. Teşekkürler Pakize. Da.
Helal lan sana şişkocu.
Ben bu işi çözdüm ha. Bir şey değil mi?
Değil mi o? Gerizekalı. Ya çivi.
Al tamam, özür dilerim yahu.
Ver be yahu.
Al be. Usta bak hele el çakıyorsun ha. Şunu da çaksana.
Getir.
Al bakın bunu ters çevir bakayım.
Dönder dönder.
Hangisini? Bunu mu döndüreyim?
Dönder iskeleyi dönder.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Elim dondu, elim dondu, elim dondu. Biraz da sen çak. Biraz da sen çak.
Acık da ben çakım.
Biraz da sen çak.
Acık da ben.
Bir halay çekmemiz yok mu şu karda?
Bir halay çekelim mi? Allah'ını seversen. Halay çekelim. Mala bağla değil mi?
Nasıl?
Çok güzel çakıyorsun. Şunu da çak çabuk. Şu çekil.
Ondan sonra bir halayımız var mı?
Bak.
Hı.
Bunu alacaksın moruk. Bam bam. Bam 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 bam. Bam bam. Geri zekalı.
Hadi ödeşelim. Dur ama ödeşelim.
Yapacağını şu tüküreyim ya. Vallahi ağrıdı ya.
Hı.
Geri zekalı.
Keselim.
Vereceğim keseri şimdi sana. İskelemiz tamam arkadaşlar. İkinci iskelemizi de yaptık. Şimdi.
<laughs> Öyle oldu.
Niye gülüyorsun?
Haluk abi.
<laughs> Bizi duyuyorsan abi. Haluk abi videoyu izliyorsan
Yani oran var, orantı var.
yani <laughs> bacak 40 santim bu ne ya?
Böyle iş olur mu Haluk abi? Haluk abi. <laughs>
İskele mağdur olduk şu anda ama yapacağız.
Yapacağız.
Yap, başka çaremiz yok. Ben dondum ya. Ya değil mi ya?
Usta! Lan ha gel şunu çak.
Arkadaşlar buraya kadar izleyenler lütfen like atmayı unutmasın.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kızı.
Salak salak TikTok çektim ya.
He ya.
Şunu şöyle tut.
Ya ben tutuyorum gerizekalı. Sen niye çekiyorsun ya?
Kameraman gel. Deniz otur.
Neden böyle oluyor ya? Niye ki?
Arkadaşlar şimdi çatı tarafını yapıyoruz. Ya hadi gel şuraya ya. Arkadaşlar bu beni çok sinir ediyor videolarda, öldüresim geliyor bunu.
Hızlı çalış ya.
Sıçacağım vallahi, donuyorum. Arkadaşlar onun için hızlı hızlı yapıyorum. Gerçekten siz de sıkılmayın diye hepsini göstermem. Çivi ver. Ya ben kafayı yiyeceğim ya. Bu ne ya? <laughs> Ya Pakize tam bir şıllıksın ya. Arkadaşlar şimdi buralarını kapatacağız. Ön tarafı üst tarafı kalıyor. Ondan sonra boyama işlemine geçeceğiz. Ver oğlum, ver kardeşim, ver. Mal.
Arkadaşlar en önemli yeri Pakize'nin giriş çıkış yapacağı yer burası olacak.
Marazda unutmuştuk.
Yani marazı unutmuştuk, sonradan açmıştık ama buradan Pakize girip çıkacak. Buralar komple kapalı olacak zaten.
Boyanacak.
Cam çivi ver, çivi ver. Yapacağın işe tüküreceğim bak ya. Arkadaşlar sonuna geldik. Evimizi istediğimiz gibi yaptık. Bu kenarlar açık kaldı. Onun sebebi zaten tavşan ışık girsin falan diye. Artı önümüz yaz, hava girsin. Zaten o üstlere zıplayıp da kaçamaz zaten.
Önümüz yaz diyoruz ama kar yağıyor. Ben de anlamadım.
Kar yağıyor, orası ayrı bir konu.
Allah'ın işine bak.
Allah'ın işi ya Deniz Bey, fazla karıştırmamak lazım.
Geçen gün sıcaktan oturamıyorduk. Şimdi soğuktan götümüz donuyor.
Çivi ver oğlum, çivi ver.
Aha yaç.
Oğlum videonun başından beri çivi ver Deniz. Çivi ver getir. Şişkocum. Çivi ver ya. Lan çivi diye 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 diye. Çivi ver. Pakize'nin evi oldu.
Olmadı.
Neden?
Boyayacağız daha.
He. Sen biliyorsun bu işi ha. Lan şişko.
Lan zayıf.
Lan dombili.
Lan öküz.
Lan dombiş. Lan ayı.
Lan soslu. Lan piç.
Lan. Ama çirkinleşiyor. Bu arada arkadaşlar Pakize yok. Pakize'nin olmamasının sebebi şu. Kimin telefon çalıyor?
Senin telefon çalıyor.
He. Ben telefon çalıyor. <laughs> Alo. Fuat abi. He, çekimdeyik. Arkadaşlar Pakize'yi getirmedik. Onun sebebini söyleyeyim. Hava görüyorsunuz yani. Buraya getirsek hayvan küçücük kuncücük bir şey zaten bulamayız. O da bembeyaz. Şimdi boyama işlemine geçiyoruz. Boyama işleminden sonra videomuzu bitiriyoruz. Derim yolla.
Bir tane de bana, bir tane de bana.
Kafama atsan yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya ben yolla.
Bir tane daha var, bir tane bana. Üstümüze sıkmayalım, aman diyeyim ha.
Yolla. Yolla kaderim yolla. İçin kına yolla. Ne de olsa. Lan kara bak hadi, kara bak değil mi? Bak hadi. Çok güzel oldu ha.
Ana, bici gibi oldu ha.
Ana elime bak. Lan değil mi? Elime bak.
Ana.
Ana.
Elimiz donuyor sprey boyadan.
Vallahi elim dondu. Lan değil mi?
La Tugay.
Lan elim dondu.
Nasıl lan?
Lan bildiğin dondu. Oğlum basamıyorum, vallahi dondu. Lan da basamıyorum. Elim buz gibi oldu. Siz like'a basın, ben buna basayım. Hadi bakalım. Kim daha hızlıymış? Oğlum çok soğuk. Oy. Ama. Lan değil mi? Lan o.
Ama olmuyor bak bunu.
Çalkala. Çalkala bir. T anlayışın bu mu? Harf yazmak gerçekten bu mu?
Evet, buyurun G ile siz yazın.
Bak dekor mu vereceğim bak. Bak şimdi.
Gördün mü dekoru? Dekoru gördün mü? Bak şuraya yakınlaştır.
Wow. Gerçekten mükemmel bir sanat eseri.
Teşekkürler. Arkadaşlar videomuz böyleydi. TG Ordusu sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Elimiz ayağımız dondu. Şimdi eve götüreceğiz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oyun kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında da olacak. Her gün oyun videoları gelecek. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizleri, cansınız. Bay bay.